Ulan bu adam kendini polis sanıyor. Gördünüz zaten. Adam elindeki silahı görüyor musunuz? Adam kendini polis sanıyor, polis. Bak polis değilsin bak. Kaç defa diyeceğiz sen. Kulağındaki kulaklıkla kimi konuşuyorsun sen ya? Polis değilsin sen ya. Özel hareket polisi değilsin. Ajan değilsin sen. Sen polis değilsin. Abi bu adam nedir ya? Şu adam nedir? Kendini polis sanıyor ya. Bunun neresini seviyorsunuz siz bu adamın ya? Ha, bu sıfatsızın neresini seviyorsunuz? Bu adam kim ya? Neresini seviyorsunuz bu adamın? Ha? Şu adam kim şu adam? Şu adamın neresini seviyorsunuz siz ha? Ulan polis değil bu, güvenlik güvenlik. Lan güvenlik bile olduğu belli değil lan bu. İnsan değil lan bu, varlık lan. Ha? Adam kendini polis sanıyor. Güvenlik yazsın değil mi? Güvenlik de değil. Ulan güvenliğin adını kötülüyorsun sen. Güvenliğin adını kötülüyorsun. Güvenlik şirketi seni bulacak, vuracak seni, vuracak. Az kaldı. Adam demiş ki indirek, güvenlik şirketi demiş ki seni indireceğim. Gördüğüm yerde bu adamı indireceğim aşağıya. Sen kimsin lan? Adam değilsin, polis değilsin sen lan. Polis değilsin ben, yeter. Çok oldu sen çok. Polis değilsin, değilsin. Polis değilsin sen. Sen güvenliksin. Ekmek al, ekmek sıkar o kadar.